İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizlere arkadaşlarım bir Başak Burcu'na bakacağım. Verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni katılan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum destek verdikleri için. Sağ olun, var olun. Hepinize çok minnettarım. Desteklerinizi ve beğenmelerinizi esirgemediğiniz için. Bugün yirmi üç Ekim Pazartesi günü arkadaşlarım. Şöyle fincanınızın içini görün siz de. Evet. Sanki yüzünüze gözünüze doğru bakan biri var. Yani sizin söylediğiniz kelime onlar için çok çok önemli olacak. Kafasında soru işaretleriyle size doğru eğilmiş böyle e, iki dudak arasından çıkacak kararlar önemli kararlar olacak. Eğilmiş bir bayan yüzü çıktı. Beklentileri var bu erkeğin. Bu erkekten bir beklentileri var bu bayanın. Belki bu sizsiniz, belki bu sizsiniz ama aranızda bir beklentiler var. Artık yeter dediğiniz noktadasınız. Ne huzuru oturtturabilmişsiniz ne de ayrılabilmişsiniz. Burada çok yani bir çalkantı yaşıyorsunuz şu an. Birinizin de tek derdi kariyer ve para. Her şey yerinde, her şey dört dörtlük ama buna ihtiyacınız var. Mecburen bu olması gerekiyor zaten. Bakın A harfi çıkmış. Sizi düşünen bir A harfi, hem de büyük bir, sanki böyle bir balina gibi bir şey sunacak size. Bir fırsat gelecek. Ön, önünüze bir fırsat getirecek A harfinde bir kişi. Teklifle geliyor bu kişi. Evet, bir kere evlenmiş ayrılmış bir erkek var ama bir oğlu ya da bir kızı var arkasında. Mantıklı bir şekilde ilerleyerek gene e, aşk evliliği yapacak bu. Bu sizsiniz ya da karşısındaki siz, siz yani bayan da olabilirsiniz, erkek de olabilirsiniz. Bir oğlu ya da kızı var bu erkeğin. Yani bir evliliğe doğru gidecek bir olay var orada. Her şeyden vazgeçmişsiniz. Huzurunuz, düzeniniz bozulduktan sonra. Ne para ne pul, hiçbir şey gözünüz görmemiş. Bakın böyle bir dağlık bir yer çıkmış. Dağlık tepelik bir yer. Bu buralara doğru gideceksiniz. Dağlık tepelik bir yer, e, bu köy ya da ilçede olabilir. Sinirlerinizi geren bir bayan yüzü çıktı. Kısa saçlı, saçları sarı ama anlayışsız e, ve sizin sıkıştığınız anda sizin yanınızda değil. Yani bu birazcık size ne konuda gerildiniz buna ama bu, bu kişi baya baya germiş sizi. Bakın kısa kısa yollarınız var.
Yeni bir hayat, kendinize yeni bir hayat, yeni bir güç, bir şeyler yapacaksınız. Aklınızdan öyle bir şeyler geçiyor ki ilk önce parasal yönde ya da kariyerle alakalı bir güçleneceğim. Ondan sonra kendime yeni bir hayat kuracağım diyen biri var burada. Aslında işte orada güçlendiğiniz zaman geçmişinizde bıraktığınız kişi size üstünüze gelecek ama o zaman da işte size kıymeti olmayacak. Yüzüne bile bakmayacaksınız onu. Ben güçlendikten sonra, bu psikolojikten çıktıktan sonra ben seni ne yapayım diyeceksiniz. Yani onu sallayacaksınız, gidecek. Yani unutmuş bile olabilirsiniz o zamana belki. Kafanızdan bile geçmeyebilir. Birilerinin eksiklerini tamamlayacaksınız. Bu da size mutluluk verecek. Çok vicdanlısınız siz. Bakın hediyelerinizle bir yere doğru gidiyorsunuz. Bir yerde bir dükkan gibi bir yer, mekan gibi bir yer. Sanki bir yer sofrası kurulmuş, kapalı bir yerinde bir yemek yiyeceksiniz orada. Yani bir dükkan gibi bir yer burası. Ön tarafı dükkan, arka tarafı kapalı bir yer. Orada bir yemek yiyeceksiniz. Siz değer verdikçe kendini bir şey zannetmiş biri var karşınızda. Çok fazla şey yapmışsınız, taviz vermişsiniz kendinizden. Ben sensiz yaşayamam, ben ölüyorum, ben bitiyorum derken elinizden kaçırmış gitmişsiniz. Bunu sevseniz de ne kadar da sevseniz de belli etmemeniz gerekirdi. İşte bu çok fazla belirtmek sevgiyi ve sevdiğini e, elinizden kaçırmak demektir. Orada belli etmemeniz gerekirdi. Sizi yüceltecek bir erkek yüzü çıktı. Sizi yukarılara doğru taşıyor sanki. Bu öyle bir güçlü bir erkek ki maddi manevi kolay bir yıkılacak biri değil. Sizi bir bayan olarak elinin üstüne oturtmuş yukarı doğru çekiyor. Yani sizi arabanızı alabilir, evinizi alabilir, iş yerinizi açabilir. Yani e, ne istiyorsanız onu yapabilir. Bu, bu kişinin imkanı var. Yani yukarı doğru çekecek sizi. Yani sizden bir şeyler götürmeyecek. Bu kişi sizi destekleyecek. Çünkü sevgisi çok fazla gibi, saygı da var çünkü arada. Bazen an geliyor ki böyle suların içinde boğuluyor gibi hissediyorsunuz kendinizi. Ama bu durumdan tabii ki kurtulacaksınız. Her gün değişik bir plan içindesiniz. Her gün değişik bir yerlere gidip değişik bir yerlerde eğleniyorsunuz. Eğlenmek direkt hani böyle müzik anlamına gelmesin. Yani yeme, içme, yeni insan tanıma, yeni bir ortam tanıma. Her gün değişik bir yerlere gidiyorsunuz burada. Bir laftan dolayı, bir sözden dolayı bir erkek üstünüze doğru yürüyecek sizin.
Bakın uzun boylu bir erkek çıktı. Sen mi dedin, sen mi söyledin? İki arada bir derede kalabilirsiniz. Yani olayları fazla büyütmesinden kaynaklanacak bu olayda aslında sizin oraya söylemeniz veya bir şeyleri bir şeyleri götürüp getirmeniz değil. Burada bir şeylere gergin olduğu için siniri birazcık tepesi attığı için diyeyim. Kendi problemleriyle alakalı. Siz sanki kazanıyorsunuz, bir elektrik süpürgesi hop diye çekiyor. Siz kazanıyorsunuz, birisi geliyor elektrik süpürgesi gibi hop diye çekip alıyor. Yani elinizdeki avucunuzdaki hiçbir şeye yaramıyor desem yeri. Sizin paranız başkalarına nasip oluyor. Geçmişteki yaptığınız hataların hiçbirisini yapmayacaksınız. Bunlar size bir te- büyük bir tecrübeler oluşturmuş. Büyük tecrübe olmuş sizde. Düşüncesizce bir şeyleri söylüyor. Ondan sonra da pişman olan biri var. Ağzına geleni söylüyor. Sonra da büyük bir pişmanlık. Aslında başka bir şehire taşınmak istiyorsunuz ama işinizden dolayı taşınamıyorsunuz siz. İşiniz e, o şehirde olduğu için gidemiyorsunuz. Bir yerde tıkanıp kalıyorsunuz. Kısa bir evlilik yapmışsınız. Ondan sonra da bir daha da belki yirmi yıl, belki yirmi beş yıl geçmiş aradan hiç evlenmemişsiniz bir daha. Yani hiç hiçbir şekilde evlilik yok. Sen kelebekler gibi, kelebekler gibi uçuyorsunuz. Mutluluktan kelebekler gibi uçacaksınız. Deneyimleriniz olmuş. Yani gizli saklı ailenizden bir yerlerde bir şekilde yaşantılar olmuş, yaşamışsınız. Ama bunlar da tabii ki ikinizin arasında kalmış yaşadığınız kişiyle. Ne bir aileye yansımış ne de başka birilerine. Elinizde çantayla dolaşıp duruyorsunuz sanki bir yerlere. Bir şey mi satıyorsunuz, bir şey mi tanıtıyorsunuz? Elinizle çantayla dolaşıp duruyorsunuz. Dur bakalım diyecek olaylara şöyle bir erkek yüzü çıktı. Yeter artık bu kadar mutsuzluk, huzursuzluk diye. K harfiyle uzun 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 bir telefon görüşmesi yapacaksınız siz. İsminde, soy isminde K harfi olan bir kişiyle uzun uzun bir görüşmeniz olacak. <coughs> Çöktüre çöktüre oynayan biri var bakın burada. Sanki mutluluktan hani böyle bir ödül alırsınız ya, iş, işinizden bir ödül alırsınız veya birilerinden bir şey, bir haber alırsınız. Çöktüre çöktüre oynayacak biri var burada.
Bir ara kendi iş yerinize kilidi vurayım artık çekileyim diyorsunuz. Ama bir yandan da işlerin ne zaman açılacağını bilmediğiniz için orada bir karar, kararsızsınız. Bir başkasının yanına gidip de siz çalışmazsınız. Ezile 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 güçlenmiş bir erkek çıktı. Burada da bir bayan. Kendi tırnaklarına bir yere gelen iki kişi. Malınızı da mülkünüzü de kendiniz yapıyorsunuz. İçiniz kan ağlıyor. Birileri sizi gözünüzden yaşı eksik etmiyor ama yine bildiğiniz yoldan devam edeceksiniz. Kendi düşüncelerinizi devam ettireceksiniz. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.